Evet Hüseyin Hocam, e, şimdi bu görüntüler ekrana gelirken saldırının şiddetinin, savaşın şiddetinin her geçen dakika arttığını görürken de İran kanadından da saldırıların devam ettiğini biliyoruz. Az önce hocam da söyledi, Demir Kubbe birçoğunu karşılıyor ancak e, bazı noktalara da isabet ettiğini yine gördüğümüz oldu. E, çünkü o yıkım görüntülerini de bir taraftan ekrana getirmiştik e, İsrail tarafından. Şimdi acaba şu soru akıllara geliyor. Ee, az evvel e, Oral Hocam da e, bahsetmişti. Ya, elindeki e, tüm varlığını sonuna kadar kullanıp İran verebileceği en büyük zayiatı vermeye çalışıyor olabilir mi acaba?
Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi daha çok e, SİHA'ları, e, uzun menzilli hipersonik füzeleri kullanmakta tereddüt ediyor. Ara sıra kullanıyor.
Hı hı.
E, hocamın dediği gibi e, temkinli kullanıyor.
Evet.
Fakat SİHA'ları ve diğer balistik füzeler e, konusunda onunla saldırı yap, e, yapıldığında demir kubbe onları imha edebiliyor.
Hı hı.
Fakat e, şunu düşünelim. Misal küçük bir ülke, demir kubbe yapmak kolay. İran'da hangi e, yere demir kubbe yapacaksınız? Ya nükleer zenginleşme e, yaptır, yaptığınız o yer yerlere yaptıracaksınız. Yani çok büyük bir ülkeden bahsediyoruz. Yani burada e, İran'ın karşı duramaması e, çok olağan ve e, durum kesinlikle A B D, İngiltere, Fransa, Almanya, NATO İsrail'e veri yardımı yapıyor. Yani bilgi yardımı yapıyor. AVAX'larla ve diğer e, harekat merkezleriyle, radarlarıyla bilgi sağlıyor. Şimdi bu kadar imkanın e, olduğu bir ülke tabii ki bunları kolayca yapabilecek, kolayca.
Hüseyin Hocam, bu arada e, İran'dan da saldırı başladı.
Evet.
E, bu da önemli.
Evet.
Ee, İran'dan füzeler fırlatıldı diye İsrail tarafından bir açıklama yapıldı. Kısa bir süre önce İran'dan İsrail devleti topraklarına doğru füzeler fırlatıldığını tespit etti.
Evet.
Savunma sistemleri tehdidi engellemek için çalışılıyor. Uyarıyı aldıktan sonra korunan alanlara girmeli ve başka bir duyuruya kadar orada kalmalısınız şeklinde de bir açıklama yapılmış. İran'ın saldırısı başladı sevgili izleyenler. Bir kez daha İsrail topraklarına e, doğru füzeler fırlatıldığı tespit edilmiş.
Evet.
Buyurun hocam, devam edin.
Hipersonikse bu füzeler beş dakika içerisinde en geç bu ülkeye düşecektir. Eğer yine diğer balistik füzelerse, SİHA ise bunlar kolaylıkla demir kubbe bunları önleyecektir diye düşünüyorum. Tabii biraz önce de ifade ettim. Elektronik karıştırma e, tedbirleri İsrail'de e, elinde var. Amerika Birleşik Devletleri tarafından verilmiş. Dünyanın hemen hemen en zengin ülkelerinden biri bu konuda, elektronik harp konusunda.
Hı hı.
E, bu tabii e, bu ülkeye önemli bir fayda sağlıyor savunmasında ve e, Bu füzeleri kesinlikle önleyebilecek, karşılayabilecek güce sahip ve e, biraz önce hocalarımızın dediği gibi bunu gerisi de geliyor yani. Almanya uçak indiriyor, e, gemiyle taşınıyor, e, Hayfa limanına devamlı arkası da geliyor. Tabii e, biraz önce de A B D'de olan e, biten silah sanayinin elini o ovuşturması gibi onlar da silah e, satmak için e, bu fırsatı zaten bekliyorlardı Amerikan silah sanayisi ve Trump'ı bir şekilde aşmayı e, deniyorlardı ve bu şekilde aşacaklar gibi görünüyor.
Hı hı.
Çünkü e, Amerika eskisi gibi silah satmayacağım dedi dünyaya. Fakat İran'a e, karşı özel bir e, şeyi var, durumu var. İran'a kolaylıkla satabiliyor. Evet, ekrandan bir şeyler görüyoruz.
Ee, şimdi İsrail'den İran'a saldırı orta ekranda bir taraftan takip ediyoruz. Benim de gözüm bir taraftan Tel Aviv semalarında açıkçası. Çünkü her an o noktada belki Demir Kubbe'nin karşıladığı füzeleri göreceğiz. Belki de Demir Kubbe'yi delip geçen ve İsrail topraklarına ulaşan bir füzenin atışını birazdan canlı olarak ekranlarınıza taşıyabiliriz sevgili izleyenler. Bir kez daha hatırlatalım. İsrail'den geldi açıklama, İran'dan füzelerin fırlatıldığını söyledi. İran yeni bir saldırı dalgasına başladı. Bir taraftan İsrail zaten İran'a saldırılarını devam ettiriyor. Hem İsrail'den İran'a hem İran'dan e, İsrail'e e, füzeler e, atılmaya devam ediliyor. Saldırılar karşılıklı ve İran füzeleri de birazdan, evet şu anda e, ekranlarınıza gelen o canlı, canlı mıydı yönetmenim? Tekrar şu görüntüye bakalım. Bu, bu görüntüler Hayfa.
Evet.
Evet, Hay- Hayfa'danmış bu görüntüler. Ee, değerli izleyenler, bir taraftan takip ediyoruz. İran'dan fırlatılan füzeler Hayfa semalarında sevgili izleyenler, Demir Kubbe'nin karşıladığı anlara tanıklık ediyoruz. Şu anda bir tane de e, çok yer, e, toprak toprağa düşmek üzereyken e, İsrail topraklarına, evet, ve karşılandığında gördük.
Evet.
Hocam düştü mü? Orada dumanlar yükseldi. E, Düştü değil mi?
Düştü. Düştü.
Evet.
Şu anda Hayfa'ya bir saldırı gerçekleşti sevgili izleyenler.
Evet, evet, düştü lütfen.
İran'dan atılan füzeler e, bekliyorduk. İsrail topraklarında Demir Kubbe karşılayamadı ve İsrail topraklarına düştü, fırlatıldı değerli izleyenler.
Evet, daha yakından görüyoruz.
Çok önemli tarihi anlara tanıklık ediyoruz. Birkaç tanesinin havada Demir Kubbe tarafından karşılandığını gördük. Burası Hayfa. İsrail için çok önemli bir nokta, İsrail'in kalbi de diyebiliriz açıkçası. Ve İran'dan İsrail'e doğru atılan füzeler ulaştı ve yanlış görmediysek hocam sizlerin de yorumlarınızı almak isterim açıkçası. Bir tanesi isabet etti.
Bir tane daha geliyor sanki.